Merhabalar, ismim Can. otuz beşinci video ile karşınızdayım. Hemen çok kısa üç vurgu yapıp videoyu noktalayacağım. Konu şu, berbat günler içinden geçiyoruz. Ekonomi, alım gücü yerlerde, sürekli rezalet cinayet haberleri, yolsuzluklar, hayvan katliamları. Bir de bütün bunların yanı sıra ülkenin birinci partisine akıl almaz hukuksuzluklarla üzerine gitme durumu. Şimdi bu aslında öyle bir durum ki hem ciddiye almak lazım hem de çok da ciddiye almamak lazım. Çünkü işin özünde durum şu. Toplumumuzun büyük çoğunluğu A K P'nin karşısında. A K P meşru yollarla kazanamayacağını gördüğü için muhalefeti dizayn ederek, bozarak ayakta kalmaya çalışıyor. Yani bu durum aslında ne diyor, ne diye bağırıyor? A K P bitik durumda. Bunu bir oturtalım. A K P'ye güç atfedenler bu davranışı bırakmalılar. Karşımızda toplumun büyük çoğunluğunun desteğini yitirmiş ama hepimizin katkısıyla var olan devlet gücünü zorbalıkla kullanan bir iktidar var. Bunu böyle bilmenin özgüvenini taşımamız lazım. Özgür Özel millete güveniyorum derken çok doğru söylüyor. Hiçbir güç millete karşı duramaz. Klişe ama gerçek, çok da güzel bir gerçek. APO açılımı, Özgür Özel artık şiddete varan tehditler falan. Bütün bunlar ne büyük çaresizlik içinde olduklarının göstergesi. Bu güzel gerçeği görün. Hemen ikinci konu. Bazı insanlarda mitinglerle bir dalga geçme, küçültme çabası var. Bu da yanlış bir davranış. Mitingler gayet güzel, Yiğidim Aslan'ın da gayet güzel. Mitingler bir dayanışma seansı. Hem katılanlar ve izleyenler için güzel bir psikoloji yaratıyor, hem de A K P'yi rahatsız ediyor. Rahatsız olduklarını söylüyorlar. Mitinglere laf atanlar arasında kim A K P'li, kim samimi falan o ayrımı da yapmıyorum. Tabii bir de şey de var, çağımızda sarkastik, yani alaycı, öyle hiçbir şeyi beğenmeyen falan öyle bir ruh hali var ya, onun da tezahürleri var. Ama her şekilde bırakınız. Hemen üçüncü konu, seçim olmayacak diyen insanlar. Bu da tamamen A K P'nin isteyeceği türden bir söylem ve davranış. Türkiye'de seçim tabii ki de olacak. Teknik olarak Türkiye'de seçim olmayacaksa, Türkiye'de seçim olmayacak diyen insanların sayısının fazla olmasıyla mümkün olur anca. Ama öyle bir şey de olmayacak. Deliliklere kabul beyan eden söylemleri bırakınız. Türkiye'de seçim elbette olacak. Sandıktan da istediğimiz sonuç çıkacak. Sonrasına dair de fikirlerim var. Ama söylenmesi gereken Türkiye seçim sürecinin sonucunda A K P'den kurtulacak. Sonra şey olacak mesela, A K P döneminde yaşananlar ortaya dökülecek. Şu anda da epey şey döküldü ama o zaman daha bir farklı olacak. O tabloyu milletçe gördükten sonra düz bir suratla kimse A K P'yi savunabiliyor olamayacak. Ben hiçbir zaman A K P'ye oy vermedim diyenler türeyecek. Sen bakacaksın yahu en önde gidendim be falan. Böyle şeyler yaşanacak. Emin olun Türkiye'de bu yaşanacak bir tarihte. Yakın, uzak yaşanacak. Benim seçime dair tek bir çekincem var ama şu anda dile getirmenin hiçbir gereği yok. Gündeme çok gelirse falan değinirim. Onun dışında her şey tamam. Videoyu kapatırken Gürsel Tekin'i ve işbirlikçi bütün utanmaz insanları yuhluyorum.
Elimizdeki hala etkili araçlardan biri utandırmak. Evet, pek çok kişide utanma duygusu yitirilmiş gibi gözükse de emin olun güçlü bir araç. Utandırmamız lazım ki kötü de gitmiyor bence. Tabii ki ihraç da edilmeli hepsi. Kemal Bey de edilmeli. Böyle gereksiz kibarlıklara gerek yok. Ciddi bir mücadele içindeyiz. Oyun oynamıyoruz. Bütün bunlar da bir yana ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın, toplumumuzda var olan o A K P'yi reddediş enerjisi çıkış yolunu bulacak. Bu zor günlerde bu güzel gerçeğin getirdiği serin kanlılığa sahip olabilmenizi, dirençli olabilmenizi dilerim. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.